Spor. İlk yarı karşılaşmada yirmi beşinci dakika. yirmi beşinci dakika karşılaşmada sıfır sıfır. Beykoz Anadoluspor sıfır, Kepezspor sıfır. Arkadaşlar izleyemeyenler için yayını paylaşabilirsiniz. Mavi forma Kepezspor, siyah forma Beykoz Anadoluspor. Yayını paylaşırsanız arkadaşlar izleyemeyenler de izleyebilir. Siyah forma Beykoz Spor, mavi forma Antalya Kepez Spor. Karşılaşmada yirmi sekizinci dakika sıfır sıfırlık beraberlik devam ediyor. Beykoz Spor atağı. Oyuncu yerde, hakem devam dedi. Hakem şimdi oyunu durdurdu. Serbest vuruş. Arkadaşlar yayını paylaşırsanız izleyemeyenler de izleyebilir. Karşılaşmada yirmi sekizinci dakika. Beykoz Anadoluspor sıfır, Kepezspor sıfır.
Taç atışıyla oyun başladı. Beykoz Anadoluspor Centilmence topu tacı rakip takıma verdi, Kepezspor'a. Şimdi kalecisiyle beraber Kepezspor oyunu başlatacak. Yayını paylaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlemeyen arkadaşlarımız da izlesin. Sizlere zahmet. yirmi dokuzuncu dakikadayız şu an. Kaleciden ağır hareketler. Kepezspor kalecisinde. İleriye doğru degajını kullanıyor. Mavi forma Kepezspor, siyah forma Beykozspor. Beykoz tribünlerini gösterir misin demiş Nuh Bey, tabii ki. Şu anda bayraklardan göreceksiniz karşı taraf alanda. Rüzgarlı bir havada oynanıyor maç. Soğuk bir hava. İstanbul Sancaktepe on beş Temmuz Stadyumunda karşılaşmada otuzuncu dakika Beykoz Anadoluspor sıfır, Kepezspor sıfır. Mavi formayla Kepezspor izliyoruz. Siyah formayla Beykoz Anadoluspor. Teşekkürler Nuh Bey. Yayın için teşekkürler demiş. Sizler de izlediğiniz için teşekkürler. Yayını paylaşırsanız arkadaşlar, izlemeyen arkadaşlarımız da izlerse, futbol severler, Beykozlu olsun, Kepezli olsun veya iki takım da desteklemeyenler olabilir. Futbol severler için sizlere zahmet paylaşırsanız daha fazla arkadaş izleyebilir. Beğeni yapabilirsiniz sizlere zahmet. Abone olabilirsiniz arkadaşlar. Paylaşım yapabilirsiniz sizlere zahmet. Daha çok kişi izlesin maçımızı, karşılaşmayı. on ikinci hafta karşılaşması. İkinci grup beyaz, ikinci ligde beyaz grup karşılaşması. Karşılaşmada otuz birinci dakika. İlk yarıda son on dört dakika normal sürede diyelim. O riskli bir pas Kepezspor'dan. Beykozspor bastırıyor bu dakikalarda. Beykozspor topu aldı. İleriye doğru. Kepez savunması omzuyla yumuşattı. Takım arkadaşlarına kazandırdı. Kıran kırana geçen bir mücadele. Şimdi Kepezspor serbest vuruş kullanacak.
Kepez Spor savunması hata yapmadı bu dakikaya kadar diyelim. Şimdi top Beykoz'da. Beykoz Spor takım arkadaşını bekledi. Atış yönüne göre sağ kanattan mükemmel bir hareketle sıyrıldı. İçeriye doğru orta pozisyonda vuruş. Defans başarılı. Köşe vuruşu.
Efe görüyor musun?
Köşe vuruşu kullanacak Beykoz Anadoluspor karşılaşmada otuz ikinci dakika. Rüzgarlı bir havada oynanıyor. Oldukça soğuk bir hava. Beykoz Spor'da iki oyuncu dışında tüm oyuncular rakip köşe vuruşu kullanan oyuncu dışında ceza sahasına yaklaştı. Bir oyuncu daha dışarıya çıktı. İleriye doğru köşe vuruşu kullanıldı. Defans başarılı. Beykoz'lu oyuncu yerde kaldı. Hakem devam dedi. Oyun devam ediyor. Kepez Spor ani atakla çıkmak istiyor. Ancak çoğalamadı o bölgede. Beykoz Spor savunması yerine oturdu. Top taca çıktı. İki oyuncu yerde. Mavi formayla Kepez Spor'dan ve siyah formayla ceza sahasında Kepez Spor kalecisinin hemen yanı başında bir oyuncu yerde yatıyor. Hakem sağlık görevlilerini sahaya, oyun alanına doğru davet etti. İki takımın da sağlık görevlileri oyun içinde şu an. Dakika otuz üç. Son on iki dakika normal sürede. Arkadaşlar boşlukta da hatırlatayım. Paylaşırsanız yayını izleyemeyenler de izleyebilir. Sizlere zahmet. Dakika otuz dört. Beykoz Anadoluspor sıfır. Kepez Spor sıfır. İki oyuncunun sağlık ve tedavileri bitmek üzere. Beykoz Spor futbolcunun tedavisi yapıldı. Şu an en yakın alandan, taç çizgisinden oyun alanı dışına çıktı. Kepez Spor oyuncu yere kaptı, yedi numaralı. Hakemden işaret bekleyene kadar oyuna giremeyecekler. Beykoz Spor'da tam orta saha çizgisinden taç atışı kullanılacak.
Aha! Aha! Gel buraya gel.
Hakem işaretini verdi. Oyuna başla dedi. Taç atışını Beykoz Spor kullanacak.
Taç atışı kullanıldı ve oyun başladı. Geriye doğru kalecisine doğru dönüyor. Beykozspor. Çok rüzgar olduğu için kameramız, telefonumuz sallanıyor arkadaşlar. Beykozspor atak geliştirecek. Karşılaşmada eşitlik devam ediyor. sıfır sıfır. Dakika otuz beş. Beykoz Anadoluspor sıfır, Kepezspor sıfır. Sancaktepe on beş Temmuz Stadyumunda. Beykozspor kalecisine kadar döndü. Atış yönüne doğru sol kanatta tekrar kalecisine doğru dönüyor. Geri. İnanılmaz bir rüzgar ve soğuk hava var Sancaktepe'de bugün. Atış akış yönüne göre sağ kanattan oyun devam ediyor. Karşılaşmada otuz altıncı dakika, normal sürede son dokuz dakika. Sağa doğru döndü, bomboş arkadaşlar. Şimdi Kepezsporlu oyuncu geldi. Omuz omuza bir omuz mücadelesi, biraz sert girince hakem oyunu durdurdu. Beykozspor'a verdi. Beykozspor vakit geçirmeden oyunu başladı. Başlattı. Defansta üç kişi. Beykozspor kalecisi dışında kalecisine doğru dönüyor. Kaleciden uzun bir atışla ileride tek kaldı oyuncu ama topu, topu kontrol etti. Başarılı. Siyah formayla Beykoz Anadoluspor'u izliyoruz. Mavi formayla Kepezspor'u izliyoruz. Kalecisine dönmedi, risk almadı. İçeriye doğru dönecek. yirmi altı numara oyuncusu kesti. Defans başarılı bugün Kepezspor. Oyuncunun topa vururken ayağına bir darbe aldı. Sert girince. Hakem biraz daha bu dakikada iki takım oyuncularına Beykozspor oyuncusunu yanına davet ederek doksan dokuz numaralı oyuncu biraz daha yavaş hareket etmesini, sert oynamamasını söyledi. Şimdi atışı kullanması için hakem düdüğünü çaldı. Kepezspor oyunu başlattı. Kalecisi başlatacak. Ağır hareketlerle. Biraz da zaman oynuyor Kepezspor. İleriye doğru, rakip alana doğru. Defans başarılı. Hava topları şimdi hava top şimdi yere indi. Taç atışı. Taç Beykozspor'un.
Taç atışıyla devam edecek oyun. Beykozspor'un taç.
Efe gelseydin direkt.
Arkadaşlar paylaşırsanız izleyemeyen arkadaşlar da izlesin. Sizlere zahmet. Sancaktepe on beş Temmuz Stadyumunda rüzgarlı soğuk bir havada karşılaşma devam ediyor. İleriye doğru tek oyuncu tek başına gidiyor. Başarılı. Topu kontrol etti. Kepezspor topu kontrollü bir şekilde kornere gönderdi. Köşe vuruşu kullanacak Beykoz Anadoluspor. İki kişi paslaşarak kullanabilir. İki kişi gitti korner çizgisine. Bu dakikalarda Beykoz Anadoluspor taraftarları tezahüratlarını sürdürüyor. Sizlere kadar geliyor sesi. İçeriye doğru ceza sahasına doğru paslaşarak tekrar doksan dokuz numara oyuncu içeri ceza sahasına doğru vurdu. Kepezspor'dan defans başarılıydı. Uzaktan sert pozisyon sert bir şekilde vurmak istedi. Kendi arkadaşını değdi Beykozspor'a. İçeri ceza sahasına doğru güzel bir pas. Offside beklentisi vardı Kepezspor'da. Evet, bayrağını kaldırıyor hakem. Offside'i verdi. Dakika otuz dokuz Kepezspor oyunu hemen kullandı. Ancak top hareket halindeyken hakem bekle dedi. Offside pozisyonu var. Bekle dedi. Oyun tekrar başlayacak. Kepezspor offside kullanmanız gerekiyor dedi. Top da hareket halinde olduğu için Kepezspor kalecisi elli dokuz numaralı kalecisi oyunu başlatacak. Şimdi başlattı. iki numaralı defans oyuncusuyla beraber ileriye doğru vuracak. İleriye doğru Beykoz kademesi yerinde. Top şimdi Beykozspor'da. Mavi formayla Kepezspor'u izliyoruz. Siyah formayla Beykoz Anadoluspor'u izliyoruz. Topu kontrol etti. Hakem oyunu durdurdu. Elinde aldın dedi. Oyunu durdurdu. Yayını paylaşırsanız arkadaşlar izleyemeyenler de izlesin. Sizlere zahmet. Karşılaşmada kırkıncı dakika, normal sürede son beş dakika. Rüzgarlı soğuk bir havada olduğu için telefonumuz da sallanıyor. Aşırı soğuk hava ve rüzgar var. Mavi forma Kepezspor, siyah forma Beykoz Anadoluspor. Kalecisine doğru döndü.
Efe. Beş dakika.
Kepezspor. Karşılaşmada kırk birinci dakikanın içerisine girdik. Normal sürede son dört dakika.
Efe beş dakika kaldı.
Top Beykozspor'da. Orta alan mücadelesi şeklinde geçti bu dakikalar itibariyle geriye doğru döndü kalecisine. Geri pasıyla. Kaleci şimdi Kepezspor kalesi oyunu başlattı. Beykozspor topu tekrar kapmak istedi ancak o alanda kim bir oyuncu var? Yetişemedi. Beykozspor topu aldı. Hakem el var dedi. Oyunu durdurdu. Oyun tekrar başlayacak Kepezspor'un vuruşuyla. Taç atışını Beykoz Anadoluspor kullanacak. Biraz gerildi oyuncu. Uzun bir taç atışı diyebiliriz. Kepez oyuncular araya girdi. Karşılaşmada kırk ikinci dakikanın içerisindeyiz. Son üç dakika normal sürede.
Efe top gitti lan. Abi.
Top stadyum dışına gitti.
Abi. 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 Abi atak.
Top stadyum dışında diğer top oyuna dahil edildi. Beykoz Anadoluspor'da top. yirmi üç numaralı oyuncu riskli hareketler gösterdi. Kepezspor aldı ceza sahasına doğru. Şut pozisyonunda vuruş. Zayıf bir vuruş olunca kaleci başarılı oldu. Kaleci için kolay bir toptu bu. Karşılaşmada kırk üçüncü dakika normal sürede son iki dakika. Sancaktepe on beş Temmuz stadyumunda. Orta alanda top. Kepezspor kaptı topu. Mavi formayla Kepezspor izliyorsunuz. Siyah formayla Beykoz Anadoluspor izliyorsunuz. Boğaz'ın yargıçları. Beykozspor, Beykoz Anadoluspor. İleriye doğru doksan dokuz numaralı oyuncu hızlı bir oyuncu. doksan altı numaralı oyuncusuna vermedi offside olur diye. İçeriye doğru güzel hareketler ancak e, yere düşerken ayağıyla bir müdahale oldu. Hakem sarı kartını çıkarttı. Karşılaşmada kırk üçüncü dakikada Beykoz Anadoluspor'dan doksan dokuz numaralı oyuncu sarı kart görüyor. Kepezsporlu oyuncu yerde. Karşılaşmada kırk dördüncü dakika normal sürede son bir dakika.
Kepezspor az adamla ileride oynamaya çalışıyor. Şimdi çoğalmaya çalıştı. Ancak Beykoz savunması yerine aldı, oturdu. Ceza sahasına doğru tehlikeli bir vuruş. Kaleci başarılı. Yere vurdurdu, sektirdi. Tehlikeli sayılabilecek pozisyonlar bunlar. Ancak Beykozspor kalecisi, uzun boylu bir kaleci, uzandı ve topa hakim oldu. Bu dakikada da Kepezspor son beş dakikada biraz daha atak oynamaya başladı. Kepezsporlu oyuncu topu aldı. Beykozlar, Beykozsporlu oyuncular serbest vuruş bekledi, ele, eline aldı şeklinde hakem oyunu devam ettirdi. Top Beykozspor kalecisinde, etrafına bir baktı. Atış yönüne göre, bize göre atış yönüne göre sol kanattan oyuncuya verdi. İleriye doğru doksan dokuz numara oyuncu çok yalnız. Kaleci çıktı. Topu kontrol altına alarak çık, topun çıkmasına müsaade etti. Karşılaşmada artık kırk beşinci dakikanın içerisindeyiz. Normal sürede kırk beşinci son otuz saniyeyiz. Normal, son otuz saniyedeyiz. Normal sürede dördüncü hakem artık uzatma dakikalarını gösterecek. Saatine baktı. Scoreboard tabelasını eline aldı. Şimdi uzatma dakikasını ayarladı. üç dakika uzatma gösteriyor maçın dördüncü hakemi. Karşılaşmaya kırk beş artı üç şeklinde üç dakikalık uzatma eklendi. İlk uzatma dakikasının içerisindeyiz. Karşılaşmada kırk altıncı dakika. Beykozspor
üç dakikalık oyun gösterir.
Kepezspor kaleci topu ceza sahasında eliyle alarak başlattı. Bize göre akış yönüne göre sol kanatta top. Top çıktı. Kepezspor oyuncunun kontrolünde. Taç, Taç Beykozspor. Beykoz Anadoluspor. Siyah formayla Beykoz Anadoluspor izliyoruz. Mavi formayla Kepezspor izliyoruz. Kepezspor Antalya'nın temsilcisi. Beykoz Anadoluspor ileriye doğru boş buldu arkadaşını ama Kepezsporlu oyuncu topu aldı ileriye doğru. Defans başarılı. altı numaralı oyuncu aldı topu ileriye doğru az adamla yakalandı derken top ileriye doğru biraz hızlı gidince Beykozspor, Beykoz Anadoluspor kalecisi topu kontrol aldı. Şimdi Beykozspor atış yönüne göre sol kanatta karşı tribünlerin olduğu yerde atak tazeliyor. İleriye doğru güzel bir pas kademe yerinde. Kepezspor kademesi hata yapmadı bugün. Bu dakikaya kadar diyelim. Beykozspor oyuncu vurdu. Şutunu vuruş. Ee, ama biraz farklı bir şekilde top çıktı. elli dört numaralı kaleci, Kepezspor'un kalecisi oyunu başlatacak. Biraz ağır, ağır hareketlerle zamanı oynamaya çalıştı. Deplasman misafir takımın kalecisi. Karşılaşmada artık kırk yedinci dakika, son bir dakika. üç dakikalık uzatma verilmişti. Son bir dakika. Karşılaşmanın sona ermesi için ilk yarının diyelim. Daha doğrusu ikinci yarıda da sizlerle birlikte olacağız. Top Kepezspor'da, oyuncu yerde kaldı. Hakem düdüğünü çaldı. Topa müdahale yapıyorum dedi on beş numaralı oyuncusu. Ama hakem serbest vuruşu gösterdi. Artık karşılaşmanın kırk yedinci dakikayı bitirdi. kırk sekizinci dakika içerisindeyiz. Son dakikanın içerisine girdik. No, uzatma dakikasında Kepezspor oyunu başlattı. Orta alanda. Kepezspor mavi formayla izliyoruz. Siyah formayla Beykoz Anadoluspor. Top defans oyuncusu faul bekliyor hakemden. Hakem sakin ol dedi, dur dedi. Köşe vuruşunu gösterdi Kepezspor için. Artık iki takım için de son dakikalar, son, son şanslar, son ataklar diyebiliriz. İlk yarının bitimine saniyeler kala. Son ataklar artık. Hakem bekleyin dedi. Oyuncuları uyarıyor. Çünkü yakın temas halinde oyuncular. Şut pozisyonunda vuruş. Kaleci başarılı. Topu çeldi. Beykozsporlu oyuncu topa yetişti. Ancak ilk yarının bittiğini işaret ediyor hakem. Karşılaşma sıfır sıfır arkadaşlar. Ev sahibi Beykoz Anadoluspor sıfır, Kepezspor sıfır. Siyah formayla Beykozspor'u izliyordunuz. Mavi formayla Kepezspor'u misafir takımı. Arkadaşlar ikinci yarıda tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın. İkinci yarıda da izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. İkinci yarıda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.